ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, kazanıyor muyuz? Oluk oluk kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ben yine karıma kar eklemeye devam ettim. Tam 12 gündür arkadaşlar. Her gün parama para eklemeye devam ediyorum. Dünkü videoda söylemiştim, 11 gün oldu. Bugün de paramızı katladık demiştik. Bugün 12. gündü. Bugün yine arkadaşlar çok güzel kar ettik. Yapmış olduğum karları katıl üyeleriyle paylaşıyorum. Öyle kafadan sallama atma değil arkadaşlar. Kazancım ispatlı, delillidir yani. Ben kendi portföyümü paylaşıyorum katıl üyelerimle, 100 lira 200 liralık olanlarla. Onlar kendileri isterse oradan alır almaz, yatırım tavsiyesi değildir diyorum. Benim portföyüm bu diyorum arkadaşlar. Bugün 12. gündü. Yine arkadaşlar karımızı yukarı taşımayı başardık. Gerçekten çok iyi performans gösteriyorum. Bazen kendi kendimle gurur duyuyorum. Evet, Dof Robotik, Marmara, Aselsan, Vişne Maden, Bulls Girişim, Gülermak hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat 10'da canlı yayın var arkadaşlar. Katıl üyeleri panele yazı yazabiliyor ama üye olmayan arkadaşlar da canlı bir şekilde yayını izleyip fikir edinebiliyor arkadaşlar. Akşamleyin saat 10'da buluşalım dedikten sonra hemen şöyle Borsa İstanbul'un ana grafiği ile dedikoduya başlayalım. 148 puanlık bir yükseliş tepkisi aldı. 10.464 ile kapanışa gittik Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Önümüzde şey olarak ne var? Ayın 17'sinde S&P'nin kredi not toplantısı var arkadaşlar. Öncelikle ona bakacağız. Oradan nasıl bir şey çıkacak? İnşallah notumuzu düşürmezler arkadaşlar. Uzmanları dinliyorum. Notumuzu düşürmezse iyi diyorlar. Yani bırakın not artışını, not düşürmezse iyi deniliyor. Şimdi arkadaşlar Mansur Başkan'ın haberleriyle falan bizim yerli piyasalar biliyorsunuz çalkalanmıştı. Siyasi haberler bizi aşağı indirdikçe indirdi. Akabinde ufaktan yeniden bir toparlama yaşama çabasında Borsa İstanbul 10.259 destek noktası vardı. Oradan arkadaşlar ufaktan geri toparlanıp 10.481'i test etti. Bugün saat 2'de de canlı yayını açtığımızda da demiştik. Burada şurayı test edebilirsek iyi. Aslında buranın üstüne atabilirse iyi demiştik de atamadı arkadaşlar. İğneledi. Ve bir nefes bir üfürük altında kapattık. 10.481'in üstüne çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Yarın hedef noktamız 10.481. Aşağıda da arkadaşlar o 10.380 var. Şurada 10.380 var. Yarın muhtemelen burayı bir kere daha zorlayacaktır. 10.481 sabahleyin bir kere daha zorlayacaktır. Burayı yukarı atıp bir nebze nefes almaya çalışacağız arkadaşlar Borsa İstanbul'da.
Şimdi kağıtlarımıza bir dönelim. Dof Robotik ve Marmara bugün yine arkadaşlar kendilerini tabana verdiler. İnsanlara dün heves verip bugün tekrar yeniden aşağı doğru çektiler. Tam oyuncu arkadaşlar. Bazı kağıtlarda şimdi arkadaşlarımız yorumlarda şey yazıyor. Hocam satalım mı alalım mı ne yapalım falan. Arkadaşlar herkes kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Yani bu kağıtlar içinde oyuncu var. Burada bu kağıtların ne yapacağı hiç belli olmaz. O yüzden herkes kendi riskini alacak. Şimdi bende Marmara var ama ben Marmara'yı çok aşağılardan aldığım için benim için sıkıntı değil. Hala tutmaya devam ediyorum. Yarın öbür gün tekrar yeniden bu kağıtlar hareketli ortalamaya dönecektir arkadaşlar. Şimdi Dof Robotik'te arkadaşlar şöyle destek noktası olarak nereye gözetleyeceğiz? 139 lira 30 kuruşu gözetleyeceğiz. Artık şöyle baktığımız zaman şuradaki yapmış olduğu tavan serisi artık bitti. Bundan sonraki süreçte kağıtlarımız hareketli ortalamaya dönecektir arkadaşlar. 139 lira, şunu bir kaldıralım, şunu şuradan bir dakika. Şöyle genellikle arkadaşlar şöyle kademe olarak yukarı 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 çıkan kağıtlar yapmış oldukları, kat etmiş oldukları yolu %50'si kadar bir geri çekilip ondan sonra yatay testereye sarıyor kendisini arkadaşlar. Şunları kaldırdıktan sonra şöyle size çizgiyle göstereceğim bir dakika. Evet, şu dip noktamızla arkadaşlar, dip noktamızla tepe noktası arasındaki mesafeyi arkadaşlar %50 aşağı inip ondan sonra kendisini testereye veriyor kağıtlarımız. Yani burada baktığımız zaman ortalama yaklaşık olarak şurayı görüyorsunuz 139 lira 30 kuruş. Buraya destek noktası olarak kullanıp arkadaşlar tekrar yan yan performans da sergileyebilir bir miktar. Destek noktamız 139 lira 30 kuruş olacak. Tabanda çok fazla bir alım emri yoktur. Son nefesiyle dokundu taban arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Burada yarın hareketli ortalamaya dönmeye çalışacağız. Destek noktamız 139 lira 30 kuruş olacak Dof Robotik'te arkadaşlar. <clears throat> Kağıtlar ya artık hareketli ortalamaya dönecektir. Öyle yani tavan tavan değil de. 139 lira 30 kuruşu destek olarak gözetleyeceğiz. Diğer kağıdımız Marmara Holding. O da tabana indi. 5 lira 35 kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar. Marmara Holding'de artık bir destek noktamız var demiştik. İşte burası arkadaşlar 5 lira 7 kuruş destek noktamız. Yarın arkadaşlar bunda da aşağı doğru direkt taban atmaz ise buradan destek noktasından görüyorsunuz. Bunda da arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketlilik var. 3 lirayı ben halka arz fiyatı olarak kabul ediyorum demiştim. Onun akabinde %50 oranda bu da aşağı doğru çekildi. Buradan arkadaşlar hareketli ortalamaya dönmesini gözetleyeceğiz. 5 lira 7 kuruş destek noktamız. Direkt taban atarsa buranın altından açılış yapar. Tekrar yeniden üstüne çıkmaya çalışırız arkadaşlar. 5 lira 7 kuruş burada da destek noktamız var. Artık bu da arkadaşlar ufaktan hareketli ortalamaya dönecektir diye düşünüyorum. Artık bayağı yoruldu kağıtlar. 5 lira 7 kuruş destek noktası olarak gözetleyeceğiz. Aselsan %2.12 oranda bir dökülme yaptı arkadaşlar. 207 lira 5 kuruş ile kapanışa gitti. Hisse başına 4,5 liralık saldı kendini aşağı.
Şöyle baktığımız zaman Aselsan'da arkadaşlar daha önce de konuşmuştuk. Ne demiştim? Yükselen trende doğru yanaşmayı tercih edecektir arkadaşlar. Yatay veya aşağı doğru testleri yaparak 191 lira 10 kuruşa kadar inse dahi sıkıntı yok arkadaşlar diye konuşmuştuk ki bugün 209 lira 30 kuruş desteğini, testerenin desteğini aşağı doğru sarkma yaptı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 209 lira 30 kuruşun yeniden üstüne çıkmaya çalışacağız. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlar yatay performansını bakın. Ne zaman yükselen trendten aşırı ayrılsa görüyorsunuz aşağı doğru sarkmalar yapıyor, toparlıyor, sarkıyor bilmem ne. Bir şekilde yükselen trende yanaşıp oraya kafayı vurunca tekrar yeniden zıplıyor arkadaşlar. Burada da bir şekilde 199 lira 10 kuruşa inebilir, geri çıkabilir falan derken bir şekilde şu yükselen trende doğru yanaşacağız. Akabinde tekrar yeniden yukarı doğru yeni zirvelere bakacağız. Yani burada diyeceğim şu ki az birazcık sabırlı olup beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Nispeten şu yükselen trende doğru yanaşmasını sürdürecektir kağıdımız. 209 lira 30 kuruş yukarıda hedef noktamız. Gün içerisinde şöyle baktığımız zaman yukarıya tekrar yeniden çıkmaya çalıştı aslında. İki kez iğne attı oraya, tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Yine yarın arkadaşlar 209 lira 30 kuruşun üstüne çıkma çabası göstereceğiz. Aselsan'da hemen bir nefes üstündeyiz. Şurada da görüyorsunuz aşağılara iğneler atmış arkadaşlar ve toparlayıp geri yukarı çıkmış. Biz bugün yarın yine buranın üzerine, bugün diyorum yarın 209 lira 30 kuruşun üstüne çıkmak hedefimiz olacak arkadaşlar. Aselsan'da Aselsan iyi gidiyor. Dediğim gibi birazcık sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. 209 lira 30 kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız. Aşağıda destek noktası olarak da 199 lira 10 kuruş var. Eğer işler kötü giderse 199 lira 10 kuruşa doğru sarksa dahi sıkıntı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Vişne Maden %1.69'luk bir yükseliş performansı sergiledi. 132 lira 10 kuruş ile kapanışa gitti Vişne Maden arkadaşlar. Şöyle Vişne Maden'e baktığımız zaman ne yapıyor? 136 lira 60 kuruş vardı. Aşağıdan bükülüp oraya iki kere iğne attı arkadaşlar. Ve tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Yani bugün pozitif kapatmış olsa dahi kağıdımız arkadaşlar hali hazırda hala şu 119 liraya doğru süzülme ihtimali devam ediyor. 136 lira 60 kuruşu yeniden yoklamaya çalışacak yarın Vişne Maden arkadaşlar. Eğer kıramazsa tekrar yeniden 119 lira aşağıda destek noktası olarak bizi bekler arkadaşlar. Şimdi Vişne Maden'de tekrar kağıdın yukarı doğru tepki alma süreçleri oluyor. İşte burada tepki aldı, geri indi. Şurada tepki aldı, geri çekildi aşağı doğru. Burada ufaktan tepkiler aldığı zaman insanlara bir ümit veriyorlar ama kağıdımız 860 liradan indiği için tekrar yukarı doğru hareket alması bayağı zaman alır arkadaşlar. Dibi bulduğunda yatay performans yapar, testere yaparak. Çünkü 800'den, 700'den, 600'den, 500'den, 400'den yakaladığı insanlara parasını geri iade etmez yukarı sürüp, yani yukarı sürerse o parayı ben yiyemem, buyurun geri vereyim anlamına gelir. O yüzden ne yapacak? Dibi bulduğu zaman testere yaparak yan yan gider. Henüz dibi bulmuş görülmüyor arkadaşlar. O yüzden hedef olarak yarın 136 lira 60 kuruşa doğru tepki bulmaya, zıplamaya çalışacağız.
Destek noktası aşağıda 119 lira Vişne Maden'de. Bulls girişim %3.98'lik bir zıplama yaptı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 32 lira 90 kuruş ile kapanışa gitti. Şeyimiz neymiş? Desteğimiz neymiş? 32 lira 90 kuruş. Tam arkadaşlar onun üzerinde kapattı kendisini. Şöyle baktığımız zaman yani aşağıdan yukarı çıktığında burası bize iki tane dirsek noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı deneyeceğiz dedik. Üzerine doğru çıktı fakat tekrar yeniden aşağı doğru geri sarktı arkadaşlar. 32 lira 90 kuruş direnç noktasında kapanışa gittik. Burada bizim için önemli olan nedir? Günlerdir canlı yayında dedikodusunu yapıyorsunuz biliyorsunuz. 31 lira 94 kuruş bizim için çok önemli diye kalınla çizmiştim. Buranın altına inersek zirve mücadelesinden kopmuş oluruz. 31.94'ün üstünde kalmak önemli demiştik ki bugün arkadaşlar görüyorsunuz küçük iğneler atıyor. Bugün de aşağı doğru ufaktan sarkıp tekrar yeniden burayı destek noktası olarak kullandı. Bence süper bir şeydi. Birazcık rahatlattı açıkçası yukarı doğru yeniden çıkması. 31 lira 94 kuruşun altına inmediğimiz sürece bu kağıtta sıkıntı yok arkadaşlar. Hala zirve yarışında diyebiliriz yani öyle söyleyeyim. İyi gidiyor, yatay performansını sürdürüyor. 32 lira 90 kuruş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yani üstüne çıktık, geri oraya sarkıp burnunu oraya dayadı. Destek alıp 32.90'dan destek alıp arkadaşlar 34 lira 10 kuruşa doğru tepki bulmaya çalışacağız yarın Bulls girişimde. Desteğimiz 32 lira 90 kuruş. Şu aşağıdaki 31.94 var ya, onu da unutmayalım arkadaşlar. Onun altına inersek çarşı karışabilir. O yüzden orası benim kalın çizgim görüyorsunuz. 32 lira 90 kuruş destek noktası. 32.90'dan destek alıp 34.10'a zıplamaya çalışacağız arkadaşlar. 32 lira 90 kuruştan zıplayacağız. Gülermak %0.82 oranında bir yükseliş performansı sergiledi. 185 lira 20 kuruş ile kapanışa gitti. Gülermak yükselen trend çizgisine doğru yanaşmayı sürdürüyor arkadaşlar. Gülermak için ne konuşmuştuk? 182 lira 70 kuruşun altına inmediğimiz sürece sıkıntı yok demiştik. Aynı Bulls girişim gibi arkadaşlar. Bu da benim buradaki şeyim. 182 lira 70 kuruş üstündeyiz ve yükselen trend çizgisine doğru yatay bir hareketlilikle yanaşıyor. Yükselen trende yanaşınca ne olur? Tekrar yeniden yukarı doğru zıplayabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şuradaki yükselen hareketinin çizgisine şurada vurmuş, yukarı zıplamış, geri gelmiş yükselene. Tekrar yeniden zıpladık. Şurada yükselen trend de çok yanaşmış. Tekrar yeniden zıpladığımızda bir kez daha yükselen trendi görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki kere daha yoklayıp bir kez daha yükselen trende doğru yanaşıyoruz arkadaşlar. Yani burada yatay performansıyla yükselen trende doğru yanaşıp tekrar bir hamlesiyle yeniden zirveye atlayabilir arkadaşlar. Zirveye göz kırpıyor kağıdımız. Yeter ki 182 lira 70 kuruşun üstündeki yerimizi korumaya devam edelim arkadaşlar.
Destek noktamız 182 lira 70 kuruş arkadaşlar. Yukarı doğru tepki bulup 195 liraya doğru hareket alma çabası içerisinde olacağız. Gülermak'ta işler iyi gidiyor diyebilirim. Yani yatay gidiyor, neresi iyi falan diyebilirsiniz. Dediğim gibi Borsa İstanbul'da çalkalanıyor, siyasi çalkantılar var biliyorsunuz. Buna nazaran birçok kağıt tepe taklak gitmiş, herkes yandım Allah diye bağırıyor ki 182 lira 70 kuruşun üstünde kalmak gayet iyi, başarılı diye düşünüyorum ben. Desteğimizi bilelim. 182 lira 70 kuruş. Arkadaşlar 195 liraya tepki bulmaya çalışacağız Gülermak'ta. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.